Bu soğuk gecede bu askere giden kardeşlerimi yalnız bırakmadınız. Onlar adına hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Şöyle askere gidecek kardeşlerimi ben tek tek isimlerini sayarak ortaya alacağım. İlginiz, alakanız sonsuz olacaktır. Ondan hiç mi hiç şüphem yok. Kırmızılar da hazır. Evet, evet sırasıyla birinci kardeşimiz Bahriyeli Hatay İskenderun. Kim? Bülent Küçük. Evet, sıra sekiz kardeşimiz elli dokuzuncu Topçu Eğitim Tugayı Erzincan Emre Kalfa.
Anılar var sana dair, silinmiyor istesen de yürek hazırken. Acılar var zaten gönül zahir. Ölünmüyor istesen de ecelinle. Uyudum ben, büyüdüm ben, yüreğini niye pişmanlık sarıyor? Her lokmam sen, her yudum sen. Ne yapıyor, ne ediyor, gönül sana varıyor. Gidişini ben anca anca hazmettim.
Evet, evet, evet. Sıradaki kardeşimiz Sıhhiye El Eğitim Merkezi Komutanlığı Samsun Sahra Ahmet Kıran.
Yine o bir daha yok, az daha dayan. Son bir dilek alacağım var kayıp giden yıldızlardan. Of yine of, bir daha kim duyar sesimi? Ya bu kader baştan yazılsın ya da hayatın kendisi. Nasıl?
Evet, evet, sıradaki kardeşimiz Deniz Eğitim Okulu, Sarıyer, İstanbul, Enes Kaya.
Just shoot for the stars, if it feels right, and aim for my heart. If you feel like you're take me away, make it okay. I swear I'll behave. You wanted control, so we waited. I put on a show. Now I'm naked. You say I'm a kid. My ego is big. I don't give a shit. And it goes like this. Take me by the tongue and I know you. Kiss me till you're drunk and I show you all the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves.
Evet, evet, sıradaki kardeşimiz Burdur Merkez Piyade, Recep Erdek.
Vakit geldi, vedalaşma vakti. Bu kadar çabuk zaman geçer miydi? Geldi çattı askerlik vakti. Gidiyorum ama kardeşim bekle beni. Abi sen sakın üzüleyim deme. Ağlaya sızlayıp yüreğine deşme. Rahat ol oğlum, ben evine neredeyim? Şu anda mı üç beş nöbetindeyim. An geliyor, kurşuna yağmur yağıyor. Fakat sadece şehitlerim ıslanıyor. Ben varken bu vatanın üzerinde. Radyo anla beni, sakın düşünme. Tek zorluk sabah erken kalkma. Mantıka temiz mi sağa sola bakma. Soğan soyup da bile dana gibi koşma. Spor yapıp da hazır ola durma. Başka bir derdim.
Evet, evet, sıradaki kardeşimiz İş Güvenlik, Isparta, Yiğitcan Gül.
Evet, evet, sıradaki kardeşimiz yüz on altı Jandarma Er Alay Komutanlığı Çanakkale Merkez Mecit Küçükkara.
Kaderin olsa benim gibi olmayacak. Benim gibi olmayacak.
Evet, evet, sıradaki ve son kardeşimiz. Ona özel bir kıyak yaptık. Ankara'da tanıdıklarım var benim. Başbakanlıkta. Kuzey Irak özel tim. Oraya kim gider? Süleyman Pamuk! Ya bu işte be, bu ya! Ya bu arkadaş! Devam et! Sarılırken de kıvır Sülo! Hey yavrum hey ya! Ya bu işte ya! Sayın basın mensupları, bir konuşma yapacaksınız lütfen. Evet. A T V, Show, C N N Türk. Hangisi canlı yayında?
Gel kankam benim, gel. Gel.
Akşam olur, hasret büyür, dağ olur. Bu dağlarda kurşun atsan çığ olur. Sen oğlunu geri dönmez sayanım. Ben ölünce belki vatan sağ olur. Sen oğlunu geri dönmez sayanım. Ben ölünce belki vatan sağ olur. Belki dağlar duman duman savrulur. Belki sesim çığlık çığlık duyulur. Belki yavrum bir tabuta koyulur. Üzülme annem. Bir yangın ki ciğer ciğer kavrulur. Bir yangın ki kardeş kardeş vurulur. Belki kalbim bir bayrağa kan olur. Gülümse annem.
Yine yağmur ince ince çiselenir, yine toprak yaz gelince çiçeklenir. Sen beni hep rüyalarda gör annem, gör ki kalbim bir mezarda dinlenir. Sen beni hep rüyalarda gör annem, gör ki kalbim bir mezarda dinlenir. Belki dağlar duman duman savrulur, belki sesim çığlık çığlık duyulur, belki yavrum bir tabuta koyulur. Üzülme annem. Bir yangın ki ciğer ciğer kavrulur, bir yangın ki kardeş kardeş vurulur. Belki kalbim bir bayrağa kan olur. Gülümse annem.
Evet, askere gidecek kardeşlerime ben de Allah'ın izniyle hayırlısıyla bitirip gelmeyi nasip eder inşallah. Hepsine şimdiden hayırlı tezkereler diliyorum. Solaklar, Çaykışla, Aşağı Dereköy. Atıyorlar abi, bilmiyorum. Atıyorlar.